Sizden de bir maç öncesi yorum almak isterim. Sizin beklentiniz nedir bu oyunda, bu doksan dakikada?
Ee, şimdi şöyle bir söz var bizde. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. İlk maça yönelik söyledim bunu. Ee, futbolda da ilk maçta umduğunuzu değil, aldığınız sonucu ik, e, ikinci maça taşıyorsunuz. Fenerbahçe maalesef avantajlı bir skor umarken o skoru yakalayamadan Benfica'ya gitti. Evet, Benfica'daki maç farklı olacak. Her şeyden önce e, Mourinho rakibin oyununu çok önemsedi. O oyuna göre kendi oyun stratejisini belirledi. Benfica burada biraz daha bir kontrol oyunu oynamıştı. Çünkü Fenerbahçe'nin gücünü biliyor. Hocamın o görüşüne katılıyorum. Diyor ki e, Fenerbahçe'nin kadro kalitesi daha yüksek. Evet, genel baktığımızda benim fikrim de o. Ama e, Benfica'nın da e, oyunu Fenerbahçe'nin daha önünde. Yani birlikte oynama alışkanlığı olan, belirli bir oyunu olan, hatta hocanın belirlediği değişik, değişik stratejileri takım olarak oynamayı bilen bir Benfica. Bir de e, bizim e, iç saha maçlarımızda o coşkulu seyircinin yarattığı atmosfer ne kadar bizim lehimize oluyorsa Benfica'da da öyle bir atmosferin olacağını en iyi bilenlerden biri Mourinho. Dolayısıyla ben Benfica'nın e, bugünkü maça biraz daha oyun kontrolünü elde bırakmadan Fenerbahçe kalesine daha yakın oynamaya çalışacağını, e, çalışmasını bekliyorum. Biraz daha fazla önde baskı yapacaklar. Topu e, özellikle oyunun ilk bölümünde e, daha çabuk geri kazanarak oradan bir atak e, sürekliliği yakalamaya çalışacaklar. E, Mourinho da büyük bir ihtimalle önce onların bir hızını keseyim, onları biraz daha karşılayayım zihniyetinde. Aslında Fenerbahçe için ilginç olabilecek oyun da o. Evet, hocanın kadrosu, yani benim çıkaracağım bence olması gereken on bir değil, Mourinho'nun on birinin ne olduğunu aşağı yukarı hepimiz tahmin ediyoruz. Ben daha farklı bir kadro çıkarırdım. Daha farklı dizilişle oynatırdım takımı ama sonuçta Mourinho oynatacak.
Evet.
Fenerbahçe'de rakip ilk bölümde üzerine geldiği zaman e, çok hızlı geçişlerle skora gidebilecek oyuncular var. Hocanın bunu kullanmayı hedeflemesi lazım. Biraz bir pas atayım sana.
Teşekkür ederim hocam. Devam edeceğiz zaten.
Sonra gelecek. Evet.
Şimdi e, muhabir, muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş bizleri bekliyor. Portekiz'deki kendisi de bekletmeyelim. Mücadele öncesi hem muhtemel on birler hem Mourinho'nun açıklamalarının yansıması hem de maç öncesi tüm detaylar kendisinde ki güzel de bir manzarada bizleri beklerken sözde kendisine bırakalım. Erdem, kolay gelsin, söz sende.
Teşekkürler Burak Ölmez. Sana ve konuklarına iyi yayınlar diliyorum. Lizbon'dan herkese selamlar. Bugün Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanş mücadelesinde Benfica'ya konuk olacak. İlk maç sıfır sıfır bitmişti İstanbul'daki mücadele. Belki bir gol atsak bugün burada çok daha umutlu bir senaryo çizebilirdik ama umutsuz değiliz. E, dün geceki açıklamalara geleceğim ama öncesinde takım içindeki gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Cenk Tosun sakatlığı sebebiyle karşılaşmanın kadrosunda yok. Yusuf En-Nesyri dünkü mücadelede tedbir amaçlı takımdan ayrı çalıştı ama ciddi bir sakatlığı olmadığını söyleyebilirim. Yusuf En-Nesyri'nin oynayabilecek durumda. Fenerbahçe yönetimi tam kadro Benfica'ya, Liz pardon tam kadro Lizbon'a geldi takımla beraber. Sayın Başkan dün akşam yoktu ama bugün e, gelebilir. O konuyla ilgili henüz netleştiremedim ama dün akşam kafileyle beraber e, Sayın Başkan'ın gelmediğini vurgulamam gerekiyor. E, dün gece açıklamalar oldu. O kısma tabii ki değineceğiz ama Fenerbahçe takımının motivasyonu, morali üst düzey. İkinci Feyenoord maçının verdiği bir özgüven var ama bugün burada tabii ki Benfica karşısında oynamak kolay değil. Oyuncu grubu içinde çok büyük bir tecrübe olacak mücadele. Benfica'ya karşı Fenerbahçe futbol takımı hazırlandı. Normalde Avrupa maçları öncesi son antrenmanını Samandıra'da yapan çoğunlukla sadece Rangers mücadelesinde bu uygulamayı yapmıştı. Stadyumda oynam son antrenmanı yapmıştı Fenerbahçe. Benfica maçı öncesi de yine e, stadyumda Fenerbahçe son antrenmanını yaptı. Estadio de Luz'un atmosferine alışmak, sahayı tanımak, oyuncuların birazcık daha e, rahatlaması için dünkü antrenman, tamamı açık olan antrenman stadyumda gerçekleşti. Fenerbahçe futbol takımı şu an için mücadele saatini bekliyor. Benim de bulunduğum noktaya yaklaşık yarım saat mesafedeki otelde kamp, e, kampa girdi ve e, mücadelenin saatini bekliyor. Dün akşamki açıklamaların yankısı nasıl oldu? Elbette ben şahsi yorumumu zaten dünkü yayında ve bugün ilk yayınımızda yaptım ama e, motivasyonu dağıtan, taraftarın odak noktasını dağıtan açıklamalardı. Mourinho'nun şikayetlerini e, bu kadar sert bir tonda ülkesi Portekiz'de söylemesinin bir tesadüf olduğunu ben düşünmüyorum. E, ama burada e, bir strateji mi var? Yoksa gerçekten realist bir şekilde direkt yönetimi mi hedef aldı? Bana sorarsan hedef alan açıklamalardı. Kendisi kaybederse, Fenerbahçe elenirse birazcık hedef saptırma amaçlı yapılmış açıklamalar olarak görüyorum. Bir bakış açısı da Mourinho'nun bu maçı ne kadar çok önemsediğini gösteren demeçlerdi. Şahsen bir kısım olarak da buna katılıyorum ama taraftarın, camianın, dünyanın dört bir yanındaki Fenerbahçe'nin odak noktası bu maç olması gerekirken Mourinho'nun açıklamalarını konuşuyoruz. Mücadele sonrası çok daha konuşulacak bu açıklamalar. Eler umarım Fenerbahçe turu geçen taraf olur. Mourinho'nun açıklamalarını da birazcık geride bırakmış oluruz ama Fenerbahçe elenirse bu açıklamalarla birleşecek bir sonuç e, senaryosu ortada gözüküyor. E, tabii değerlendirme nasıl olacak? Fenerbahçe yönetimini rahatsız eden açıklamalar e, bunlar. E, Sayın Başkan başta olmak üzere tüm yönetim kurulu Mourinho'nun açıklamalarından rahatsızlık duydu. E, ilave olarak da e, basın toplantısında tam bir tercüme faciası yaşandı.
Hiçbir açıklama net bir şekilde çevrilmedi. Fenerbahçe Kulübü'nün bu konuda herhangi bir müdahale yok. Tüm organizasyonu Benfica yaptı. Benfica'nın yaptığı organizasyonda da Fenerbahçe'nin tercümana müdahale etme gibi bir e, durumu bulunmuyor. O sebeple dünkü tercüme faciasının e, sebebi de Benfica'nın anlaşmış olduğu isimle alakalı, e, çalıştığı ajansla alakalı. Kadıköy'deki maçı hatırlayalım. Orada da çok iyi bir tercüme olduğunu konuşmuştuk. Oradaki tercüman arkadaşımız Mourinho'nun açıklamaları birebir çevirmişti ve net bir şekilde akıcı basın toplantısı vardı. Dün ise tam tersini gördük. Mourinho'nun açıklamaları bize de e, ve izleyicilere de tercüme edilemedi. E, doğru tercüme edilemedi. Ardından yazılı açıklamalar basın toplantısından yaklaşık yarım saat sonra Türkiye gündemine oturdu. Bugün alınacak sonuç çok belirleyici olacak bazı noktalar için ama temennim Fenerbahçe'nin turu atlaması diyelim. Muhtemel on biri de çok kısa bir şekilde paylaşacağım. Kalede İrfan Can Eğribayat, Skriniar, Skriniar, e, Oosterwolde ve Mert Müldür'ü bekliyorum ben stoper hattında. Sağ kanat bekinde Semedo, orta ikili de Fred, Szymański, Amrabat, sol kanat bekinde Archie Brown, ileri uçta Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran. İlk maçtaki on biri bozmasını çok beklemiyorum. Yusuf En-Nesyri'ye parantez içinde de Anderson Talisca ismini yazabiliriz diyelim. Sorularınızı yanıtlayabilirim. Ee, yoksa Lizbon'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar.
Erdem, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz aktarmış olduğun bilgiler için. Kolaylıklar dileyelim ki çok kıymetli detaylar paylaştın. Tercüman konusunu şöyle ifade edelim. Normalde e, U E F A'nın da zaten kuralları gereği ev sahibi takım, e, takımsa takım, milli takımsa federasyon, e, onlar belirliyor tercümanı. İstanbul'da nasıl Fenerbahçe belirlediyse, tercüman seçimini Fenerbahçe yaptıysa Portekiz'de de Benfica yaptı. Bu tercüman konusu dün dikkatleri çeken bir noktaydı. Ama ve lakin elbette Mourinho'nun açıklamalarını sadece tercüman konusu üzerinden okumamak lazım. Çünkü Mourinho net bir şekilde bazı mesajları verdi. Bu mesajlar içerisinde de en altı çizilmesi gereken noktada kadrosunun eksikliğinden şikayetçiydi. Bu oyuncu grubuyla zaten ilk mücadeleyi yaptık. Bu oyuncu grubuyla Feyenoord maçını oynadık. Bu oyuncu grubuyla da bu maça çıkacağız ve bu oyundan memnun değilseniz bu oyuncu grubundan kaynaklıdır. Bunu da revize edemedi yönetim dedi ki haklı mı haksız mı konusu benim nazarımda şöyle haksız. Bu oyuncu grubu İsmail Kartal'la farklı bir oyun ortaya koyarken hoca geldi. Oyun yüz seksen derece değişti. Daha durağan, prangaları olan bir kadroya dönüştü. Aynı oyuncu grubuydu neredeyse. Hocam oynatamayan biraz sizdiniz. Elbette eksikleri kendinizce tespit ettiniz ve onu onarmak için Mourinho reçetesi yazdınız ama zaten o Mourinho reçetesi Fenerbahçe taraftarının istediği reçete miydi? Bunlar da ayrı bir tartışması gereken konu.